Sensiz ben nefes alamam, buralarda hiç duramam. Tek başıma yalnız kalamam. Senin kokunu özlerim, günlerini gözlerim, götür beni gittiğin yere. Sensiz ben nefes alamam, buralarda
Can, Can gel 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 Can buraya geç. Tamam Can buraya geç. Ha?
Yengene sor bak işlemiş istiyorum alıp geliyor sıkıntı yok.
Tamam gideceğiz. Bir an içeri gideceğiz. Gel Can diyen oturay Can şonya. Men nasrenyan bozma.
Canlı yayın açma.
Can buraya geç. Salam aleykümler.
Yenge buyurun.
Goňy ýagdaýlaryňyz?
Canlı yayın aç diye mi? Vefa canlı yayını kapat. Yengem ayakta kalıyor kardeşim.
Ya Can geç.
Kapat. Kapat kardeşim canlı yayını sen bırak.
Tamam.
Biz bize yetiyoruz kardeşim bırak sen canlı yayını. Bırak.
Aynen. Gel canım gel otur. Böyle görüşürüz.
Gel, bırak, Tamam kapat bırak bak burada ya. Bekoş bir şarkı ben söyleyeyim baba.
Başımız dertte.
Bekle
Bizi dolandırdılar. Bize yardım eder misin?
Bırak bırak. Vefa.
Ne oldu ya?
Ben mi taşıyayım Vefa?
Ha?
Dur yenge dur sen bin, sen bin ben ona veririm.
Gel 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 gel. Gel yukarı. Gel canım.
Ala elime.
Ha?
Aldırdık onu ala.
Vefa çakmak versene az.
Hiç çakmak yok ya.
Yemin etsene.
Vallahi billahi.
Yenge sende çakmak var mı ya?
Var mı sende?
Evde kaldı galiba.
Aa, evde kaldı ya.
Bunu bak dene.
Vefa şunu açsana hacı ben göremiyorum herhalde kör oldum ya.
Dene o zaman eğer
Aa,
Ay baba.
şansın varmış senin.
Pro'yu kırdım Vefa ya.
Vallahi.
Dur baba bir saniye. Acele. Oğlum Pro'yu komple-
Selam aleykümler. Go maçlık ya Yusuf Allah'ıma dönün sen ne hale? Privet Rasul. Canın şükürler olsun sen ne hale? Canına sağ mı? Ha?
Yenge sen yakar mısın?
Amına koy polisler polisler bizim peşimizde amına koyduk da.
Sıkıntı yok baba polisler de bizim yani hiç kafanı yorma.
Yava uçacağız şimdi, dikkat edin ha.
Tamam Apo, beni korkutma ama.
Ey dur amına koy kaza alacağız hazır amına koyuyor.
Oğlum ben kaza yapar mıyım la?
Apo korkutma beni lütfen.
Oğlum burada uçak süren abiniz var, uçak uçak.
E tamam korkutma beni.
Benim helikopter sürmüşlüğüm bile var. Lan Dacia Duster hele git, git acele işim var yani git.
Apo korkutuyorsun beni vallahi.
Yok yenge korkma, ben hep böyle sürüyorum ben, anladın mı?
Başga zat geregi yok. Keyip etjek bolsaňyz maňa aýdyberiň bar, akyllyja bolsaňyz bar, keýpem etdirýän adamlar. Maňa kim etdirip otyr? <laughs> Onuň üçin bar, akylly bolmaly bar. Ýok, çopan, çopanlar keýp etdi, bilem çopanlar näle keýp etýär. O şekilde keýp edilýär. Bileňmi? Oňa görä hereket etmeli. Ejeň käbir şatlandlar aýtýar, zatdan gözleýär. Karoçi metrodan, ýo metro zada çykýan adam däl men.
Sizin oran neydi? Karoka mıydı lan neydi?
Ne?
Andra.
Sizin oranın adı neydi? Şatlantı mıydı?
Şat Yok ya bizim orası Şatlandı değil, Marokko.
Marokko hepinize selam olsun baba, hepinizi seviyorum. Aslan kardeşlerim benim.
Marokko. Arslan kardeşlere selamlar olsun ya. Vefa babanın.
Ola bola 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 bola.
Uf!
Yavaş Apo.
E yuvaş ya, yuvaş ya gerçekten var ya.
Apo.
Lastiği patlat.
Yengeni yolda kaldıracaksın şimdi.
Var.
Yok yenge.
Verecek size.